Gidelim Rize'ye. on beş aracın karıştığı bir zincirleme trafik kazası meydana geldi. Bir kişi hayatını kaybetti.
Karadeniz sahil yolunda on beş araç birbirine girdi. Rize'de yollardaki buzlanma trafik kazalarına davetiye çıkardı. Gürcistan plakalı bir tır buzlanan yolda kontrolden çıktı, bariyerlere çarptı. Ekipler tedbirli davranıp yolu ulaşıma kapatmak istedi ancak tam bu sırada on beş araç kayarak birbirine girdi.
Polis kazaya müdahale ediyordu. Ondan sonra diğer araçlar da duramayınca herkes birbirine girmiş burada yani.
Zincirleme kazada ikisi ağır on kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralılar çevre hastanelere kaldırıldı. Kaza nedeniyle kapanan karayolu araçların kaldırılmasıyla tekrar ulaşıma açıldı.